Herkese selam. Bugün karşınızdayım. Sanki çok uzun süre ara vermiş gibi hissediyorum. Aslında ben bakımlarımı yapıyorum ama bu arada arkadan da müzik çalıyor. Normalde sizi video çekmediğim zamanlarda ben hep böyleyim. Müziğimi açıyorum, aynanın karşısına geçiyorum. Ne yapmam gerekiyorsa onları yapıyorum. Biraz orada devam etsin. Sonra asıl konumuza girdiğimizde kapatacağım zaten. Engellemesin, bize engel olmasın diye. Müziğin ritmine de dayanamıyorum bu arada. doksanlar olunca söz konusu bir de Hakan Peker, vallahi dinliyorum. Siz de biraz dinleyin. Bugünün konusunu Roza olarak seçtim. Yani ROZASEA, Roza tıp dilinde. Halk dilinde gülleme, gül hastalığı nedir? Neden ortaya çıkar? Daha çok kimlerde görülür? Erkeklerde mi, kadınlarda mı? Ne kadar sürer? Geçer mi? Ya da geçmezse baskılanabilir mi? Nelerimiz buna etkili olur, etken olur? Neleri kullanırsak iyi gelir? Nasıl bir cilt bakım rutini benimsersek daha güzel ve kaliteli bir hayat yaşarız. Anlattığımda siz de anlayacaksınız ki ROZASEA günlük yaşantımızı kontrol altına alınmadığında olumsuz derecede etkileyen kronik bir deri rahatsızlığı. Şimdi şu müziği kapatayım. Daha detaylı detaylı konuşalım. Ben de o arada zaten bir yandan da maskemi süreyim. İşlemlerimizi birlikte yapalım. Hemen. Şimdi evet, hazırsak başlıyoruz. Bu genel bir konu. Kadınları ve erkekleri ilgilendiren bir konu. Aslında toplumumuzda da kimi insanlar bunun farkında, kimisi farkında değil. Cildinin, e, roza olduğunun ya da bu hastalığa yatkın olduğunun farkında değil. Şimdi ellerimi yıkadım. Yüzümü zaten yıkamıyorum. Duşta yıkadım dediğim gibi. Sabah akşam cihazımla. Bakın arkadaşlar, bu tip cihazları öneriyorum. Çünkü elinizle yaptığınız temizlik cihazla yaptığınız kadar etkili olmuyor. O sebeple bununla yüzümüzü temizliyoruz. Zaten artık yüz yıkama jelimi öğrenmeyen, duymayan, bilmeyen kalmamıştır. Bunu kullanıyorum. Zaten kokusuna bayılacaksınız yani. Bir, bir kere deneseniz bayılacaksınız ve vazgeçemeyeceksiniz. Ben hatta evden uzaklaştığım zamanlarda araya hep laflar giriyor. Ee, bazen gidiyorum, e, iş dolayısıyla evde olmuyorum iki üç gün. Bu şimdi böyle şey gibi ya, hmm, sıvı sabun şişesi gibi ya, bu da bizim lavabonun kenarında duruyor evde. Ben yokken eve biri gelir. Hani arkadaşlarımız falan geliyor gidiyor. Bunu sıvı sabun zannederler, kullanırlar diye ödüm kopuyor. Unuttuğum zamanlarda o kadar kötü hissediyorum ki kendimi, direkt arıyorum, diyorum ki onu oradan kaldırır mısın şeklinde. Daha çok da zaten ben saklayıp gidiyorum. Bunlar benim için önemli. Buradan duyurulur. Evime gelen arkadaşlarım bu yüz yıkama jeli üstünde evet Rusça <laughs> yazıyor ama bu sıvı sabun değil. Bunu kullanmıyoruz.
Ben ellerimi yıkadım. Şimdi yavaş yavaş maskemi sürmeye başlayacağım. Zaten bunu da biliyorsunuz. Bu bizim derinlemesine temizlik yapan maskemiz. Ben bunu haftada bir, gerekli gördüğüm zamanlarda da haftada iki kere uyguluyorum. Hiçbir zararı yok. Ben hiçbir zararını görmedim. Zaten maskelerin normalde uygulanma şekli cildinize göre sorununuz varsa haftada iki kere ya da rutini bindirdiğinizde bir kere uygulayabiliyorsunuz. Tek sorunum biliyorsunuz, bakın şurada geçmeyen bir tane sivilce. Onun haricinde Allah şükür bir sorunum yok. Cildimize temiz baktığımızda, yediğimize içtiğimize dikkat ettiğimizde bir sorunumuz olmuyor. Şimdi neden bugünün konusu Roza? Hem süreyim hem de anlatayım. Roza benim için önemli bir konu arkadaşlar. Çünkü ben yirmi dört yirmi beş yaşlarındayken, o zaman işte üniversite bitmiş, çalışma hayatına girmişim. Zor bir sektörde çalışıyorum. Onun stresi, işte böyle gerekse işte hayatın zorlukları falan. Bana böyle bir şey oldu bir anda. Hiçbir şey yokken, ki ben ergenlikte bile sivilce çıkarmadım bu arada, onu da belirteyim. Ergenlikte bile sivilce çıkarmamışken yirmi dört yirmi beş yaşlarında gece yattım, sabah kalktım, bir baktım ki böyle yüzüm, size nasıl anlatayım, böyle isil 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 isil. Özellikle şuralarım, bakın şuralarım, şuralarım böyle isil isil. Allah Allah dedim, bu ne, neyden kaynaklı? O zaman da işte kardeşim şeyde, tıp fakültesinde okuyor, daha öğrenci. Direkt onu aradım. Bana dedi ki hani bir tahminlerim var ama sen bir doktora git bakalım cildeye. Ben tabii apar topar hazırlandım. Hani o zaman da takıntılıyım ya zaten cilt mevzularına. Hemen doktora gittim. İşte doktor baktı, belirli testler yaptı. Sonra bana dedi ki sen dedi rozacea'sın dedi. Ben ne dedim? Rozacea'sın dedi. Peki dedim o ne? Yani geçecek değil mi bunlar dedim. Hani bana onu söyle, hani bunun tedavisi ne? Ne olur? Hani nasıl bir yol izlememiz lazım? Bunlar kalmayacak değil mi dedim. Yani o kadar kötüyüm ki böyle buralarımda, buralarımda özellikle şu burun kenarlarım ve şuralarımda böyle kızarıklık ve hmm, sivilce oldu. Korkma dedi. Bu dedi geçer dedi. Biz şey yaparız bunu dedi. Bir hani ilaç yazarız hem içten. Hem de dedi ben sana krem yazacağım. Onları kullan. Bir bakalım falan dedi. Tamam dedim, kullanayım. Ben başladım kremleri kullanmaya. Tabii biraz daha böyle e, hani iyi oldu, rahatladım.
Ama geçmedi. Yani söylediği süreçte ilaçlarım bitti, geçmedi. Sonra zaten ilacın içeriğine falan baktık biz. Hep böyle alerji ilacı falan vermiş yani. Alerji hapıymış aslında onlar. Yüzüme verdiği de maalesef ki kortizonlu kremmiş. Benim şu anki bilgilerim o zaman olsaydı ben o kortizonlu kremi yüzüme asla sürmezdim. Çünkü neden? O anlık geçiriyor gibi bir his bıraksa da daha sonra bende geçmeyen böyle e, açık gözenek ve e, skar denilen akne izleri kaldı. Ve onlar için de çeşitli zaten işte böyle medikal e, destekler aldım ve e, lazerle işlemler falan yaptırdım geçtiğimiz yıllarda. O şekilde kendi çabalarımla cildimi toparladım. Neyse velhasıl kelam bu süreç çok uzun sürdü. Ben de ama hala geçmiyor. İstediğim gibi eskisi gibi porselen bir cildim yok. Mesela şey oluyor, heyecanlandığımda, üzüldüğümde, ne bileyim böyle sıcaktan soğuğa falan girdiğimde yüzüm ateş basıyor. O yüzden zaten halk arasında bunun adı gül hastalığıymış, güllemeymiş. Böyle bildiğiniz yüzüm ateş atıyor. Ama bence beni daha çok etkileyen stres ve üzüldüğüm zamanlar. O dönemde de dediğim gibi çok yoğundu. İşte iş stresi vardı, hayat stresi falan vardı. yirmi dört yirmi beş yaşında neyin stresini yapıyorsan aslında. İşte bunlarla tetiklenince bu şekilde bir rahatsızlık benim ortaya çıktı. Böyle olunca ben tabii kendim başladım araştırmalara. Zaten cilde olan ilginiz sizin başınıza bir şey geldiğinde ya da sevdiklerinizin başına bir şey geldiğinde araştırmaya başladığınızla oluyor. Ve o sebeple ben cildime hangi ürünler iyi geliyor, hangi ürünler iyi gelmiyor gayet iyi anlayabiliyorum artık bu süreçte. Dile kolay yani, üstünden altı yedi yıl geçti. Şimdi ben işte bu araştırma sürecine girdim falan. O süreçte de verdiği ilaçlar bana yeterli gelmedi. Kaç tane doktor gezdim. Devlet doktoruna gittim, özel doktora gittim falan filan. Neyse en sonunda bir doktor bana dedi ki şey kullanacaksın. Hani bu var ya Roaccutane. Ben dedim kullanmam onu. Zaten biliyorum. İlacın yan etkilerini de biliyorum. Duydum yani. Hani öyle bir sürece girebilecek bir psikolojim yok. Ondan sonra işte e, kardeşimle falan konuştuk. O da dedi ki bak e, senin hani çok kötü değil cildin, hep öyle derler ya. Onu kullanmana gerek yok. Boş ver, bu süreci biraz daha atlatalım, geçecek. Sonra ben kendi kendime evde maskeler falan uygulamaya başladım. Kullanmayacağım dedim ya şeyi. E, Roaccutane'ı. Neyse böyle iyi oldu, hafifledi falan filan. Sonra işte sürekli zaten bu rozası varsa sizde, yani böyle bir tanı konulduysa ya da siz öyle olduğunuzu hissediyorsanız mutlaka güneş kremi kullanacaksınız. Güneş kremsiz yaz kış asla dışarı çıkmayacaksınız. Çünkü güneş ışınları bu hastalığı çok kötü etkiliyor. Baştan toparlamak gerekirse roza nedir? Roza aslında bu kılcal damarlarınızın genişlemesi hastalığı kaba tabiriyle. Ama rozanın tip, tipleri var. Mesela bende olduğu gibi akne rozası ya da kimi insanlarda ödem ve şişlik şeklinde ortaya çıkabiliyor. Ya da damar genişlemesi şeklinde görülebiliyor. Yani bunların tipleri var. Tabii ki bunların e, teşhisini Tıp hekimleri yapıyor, size koyuyor. Ona göre bir plan program yapıyor. Ama benim tek öğrendiğim bir şey var bu süreçte. Ha, şunu da söyleyeyim. Ben rozaseayı baskıladım. Bazı dönemlerde evet engel olamıyorsunuz. Ataklar yaşıyorsunuz, ortaya çıkıyor. Ya da kullandığınız ürünlere dikkat etmediğinizde çok etkiliyor sizi. İşte ne bileyim böyle şey, e, iyi gelmiyor cildine, onu anlıyorsun yani. Seni böyle rahatsız ediyor, özellikle alkol içeriği olanlar. Yani sadece aslında bu şu demek değil. Roza sizde şu an yok ama inşallah çıkmaz, çıkmayacak anlamına gelmiyor. E, kötü beslenme, midenizdeki bir rahatsızlık ya da genetik yatkınlığınız varsa buna yirmi beşten sonra özellikle otuzlu yaşlarda daha fazla çıkmaya başlıyor ve özellikle kadınlarda erkeklerde görülme oranının yüzde onundan fazlası var. Yani kadınlarda daha fazla görülen bir rahatsızlık. Beyaz tenlilerde, işte, e, renkli gözlülerde tekrarlayan kızarıklık şeklinde başlıyor aslında. Bu al basması falan oluyor, böyle yanaklarınız ateş atıyor yani. Nasıl anlatayım ki size, yaşamayan bilemez bunu. Yani, e, hani bu şekilde ben de ortaya çıktı. Nasıl böyle bir cilde ulaştım? Tabii ki düzenli cilt bakımları yaparak, e, yetişemediğim yerlerde yaptırarak ya da medikal destekler alarak tabii ki bunları baskıladım. Şu an Allah'a şükür kendim dikkat ettiğim için, kullandığım her şeyi ve bildiğim için neyden kaynaklı olduğunu, şu an böyle bir sorunla karşı karşıya değilim. Ama yine bazen böyle çok canım sıkıldığında, üzüldüğümde, yorgun olduğumda, ki mesela şu an çok yorgunum. Bu hafta neredeyse gece uykum yok diyebilirim. Belki hani kremimi kullanmama rağmen, bakın şunu kullanıyorum biliyorsunuz. Kremimi kullanmama rağmen göz altlarımda böyle birazcık ben şişlik ve halkalar hissediyorum. İşte bazen engel olamıyorsunuz. Çok yoğun tempoda çalışıp uyku düzeninizi bozduğunuzda kremler bile bir süre sonra yetişmiyor. Düşünün, ben düzenli kullanan bir insanım. Şimdi daha çok bu yüz bölgesinde oluyor ama, e, vücudun başka bir yerlerinde olmayacak anlamına da gelmesin kesinlikle. Ben yüz bölgemde gördüm. Etrafımda yüz bölgesinde görülen arkadaşlarım oldu. Yakından da şahit oldum. Hatta kendi bilgilerimi onlara aktardım. Çok da rahatladıklarını söylediler kullandıkları ürünlerle. Yani bunun dikkat edeceğiz. Özellikle cilt temizliğimizde bu bölgenin temizliğine çok dikkat edeceğiz. Mesela acı yemeyeceğiz, baharatlı yemeyeceğiz, işte turşu tüketmeyeceğiz, asitli içecekler tüketmeyeceğiz, kafein almayacağız, çikolata yemeyeceğiz. Şimdi ben bunların hangi birine uyabiliyorum Allah aşkına? Ben kendim uyamazken siz de mütemadiyen bunlara uyun diyemem tabii ki. Demiştim ya, ben özellikle çikolata tükettiğimde cildimde mesela sivilce çıkıyor. İşte bundan ötürü çıkıyor. Çünkü yatkınlığım var. Bizim genetiğimizde de varmış. Bir de etkileyen neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Kolesterol dengesi.
Eğer iyi huylu ve kötü huylu kolesterolünüz olması gereken değer aralığında değilse, sizin de genetik yatkınlığınız varsa maalesef rozasayla, yani kronik bu deri rahatsızlığıyla karşı karşıya kalmanız kaçınılmaz oluyor. Ben de tam da böyle, kolesterolüm de genetik benim. Hani herkes diyor ki böyle zayıfsın falan filan. Zayıf olmakla alakası yok kolesterolün olup olmaması sizinle. E, tamamen kolesterol dediğimiz şey çok fazla enerjili yiyecekler yiyip az hareket ettiğimizde bunlar vücudumuzda yağ olarak kalıyor ve sonucunda da kolesterolümüz ortaya çıkıyor. Ben de doktora gittiğimde öyle demişti bana. Evet, çok zayıfsın, bu kiloda olması gerçekten şaşırtıcı ama genetiğini incelediğimizde hani verdiğim bilgilerden ailende de varmış. Sen de demek ki böyle hani kötü besleniyorsun. O zamanlar tabii yirmi altı yirmi yedi yaşındayım. Bunlar da seni tetikliyor demişti. Şimdi biz rozasea'dan kurtulabilir miyiz? Ee, bunun daha başka belirtileri var mı? Şöyle söyleyeyim. Aşırı sıcak veya soğuğa girdiğinizde güneş ışınları size e, direkt e, tekabül ettiğinde rahatsızlık hissediyorsanız, aşırı alkol kullanıyorsanız, aşırı kafeinli içecekler kullanıyorsanız ve onların akabinde böyle sorunlarla karşı karşıya kalıyorsanız evet, e, rozasa olma ihtimaliniz yüksek. Tabii ki bunun için de gideceksiniz bir cildiye hekimine. Böyle böyle böyle. Benim cildim son zamanlarda çok değişti. Çok hassasiyet göstermeye başladı. Bazen şunları yiyorum, iyi oluyor. Bazen şunları tüketiyorum, gözlemliyorum. Onları yedikten sonra bu şekilde bir e, durum ortaya çıkıyor. Çünkü siz anlıyorsunuz. Mesela ben de anlıyordum. O zaman anlıyorsunuz. Mesela Türk kahvesi çok tüketirim ben. Günde iki üç kere ama Nescafe benim hayatımda yoktur. Çok zorda kalmadıkça Nescafe tüketmeme, tüketmeye özen göster gösteririm. Tüketmiyorum yani. Ama bazen zorda kaldığımda Nescafe içtiğimde arkadaşlar ertesi gün cildim gerçekten hemen reaksiyon veriyor. Maalesef ki böyle her şeye duyarlı bir cildim var. Biz ne yapabiliriz? Şimdi toparlarsak eğer bunun tıbbi tedavisi var mı? Şöyle söyleyeyim, literatürde geçen gül hastalığının e, kesin tıbbi bir tedavisi yok. Sadece bunları dediğim gibi baskılayabiliyoruz. Ne yapacağız? E, sauna, hamam, bunlara dikkat edeceğiz, girmeyeceğiz. Ondan sonra genetiğimize, benim dediğim gibi kolesterole dikkat edeceğiz. Bunu sürekli düzenli e, takip edeceğiz ve normal değerlerinde tutacağız. Alkol olabildiğince az tüketeceğiz. Kafeinli içecekler az tüketeceğiz. Çikolata az tüketeceğiz. Yastık kılıfımızın temizliğine dikkat edeceğiz. Bu yüz bölgemizdeyse eğer yüz bölgemizin temizliğine özen göstereceğiz. Ve e, havlu kullanmayın arkadaşlar. Havlu kullanmayın yüzünüzü silerken kağıt peçeteyle temizleyeceğiz. Yaz, kış demeyeceğiz. Güneş kremini sürekli kullanacağız. Şimdi böyle konuşmaya daldım. Devam edeceğiz gene. Sonra da bitireceğiz. Hep benim videolarım böyle uzun oluyor. Sonra bir kere daha video çekerim.
Uzun uzun rozasea'yı tekrar konuşuruz. Böyle hani sizi de çok sıkmak istemiyorum, çok da uzatmak istemiyorum. Ee, bu e, bizde var olan hangi ürün serisini kullanırsanız rahatladığınızı hissedersiniz. Hangisi size iyi gelir onları da postumda paylaşacağım. Antioksidan serisi var. Siberian Wellness da bu şekilde ayarlanmış. Kızarıklık, rozasea ya da hassas ciltler için oluşturulmuş bir seri. Eğer bu tip şeylerle karşı karşıyaysanız son zamanlarda bu ürünü denemenizi size tavsiye ediyorum. Kesinlikle memnun kalacaksınız. İddia ediyorum. Çünkü sizin cildinize rahatsızlık verecek, sorun oluşturacak hiçbir şey yok. Hiçbir içerik yok. En önemlisi içerisinde alkol yok arkadaşlar. Ben ne kadar konuşursam konuşayım, siz bu ürünleri edinip kendiniz almadığınız sürece zaten e, bunu, bu etkiyi göremeyeceksiniz. Şimdi yıkıyorum hemen. Sonra devam edelim. Ilık suyla yıkıyoruz bu arada. Ben iyice arındırayım şu yüzümü. Şu sivilcemi de gece şimdi <laughs> çaresine bakacağım. iki üç güne geçmiş olması lazım onun. Sadece suyla yıkıyorum. Tekrar yüz yıkama jelini sürmüyorum ki yine de kalıntıları cildimde kalsın, diplere nüfuz etsin diye. Şu an yıkadığım gördüğünüz gibi bir ferahlık hissi. Peçetelerimizi alıyoruz. Yüzümüzü kuruluyoruz. Sonra tonikleme yapacağız. Kremimizi süreceğiz. Gece kremimizi. Göz altımızı süreceğiz. Yine biliyorsunuz ben e, maske yaptığım zaman serum kullanmıyorum. Çünkü dediğim gibi yüz yıkama jeliyle de yıkamadım ki kalıntılar kalırsa, çünkü elimle yıkadım, öyle derine girip yıkamadım bilerek de biraz. Kalıntılar kalırsa ne yapacağız onları? Ondan sonra vücudumuzda sabaha kadar o duracak. Şimdi her yerimi iyice kuruladım. Şu an nasıl ferahladım anlatamam. Attık. Toniğimiz de zaten bu. Benimki karma ciltler için olanı. Bu bittiğinde de size söylemiş olduğum e, antioksidanlı seriyi alacağım kendime. Azıcık damlattık. Şimdi tonikliyoruz.
Evet, şimdi rozasa herhalde herkesin aklında birazcık belirmiştir. Gül hastalığı oturmuştur. Dediğim gibi çeşitleri var. Herkes de görünüşü farklı olabilir. Kimisinde sadece böyle al basması, sadece ateş basar. Böyle ateş atar yüzü falan. Kızarıklık olur. Kimisinde bende çıktığı gibi akne rozası denilen şekliyle görülebilir. Böyle sivilceler olur. Onlar ondan sonra gözenek falan olur. Onları kapatmaya uğraşırsınız yıllarca. Sonra böyle cilt ürünlerine ilgi duyarsınız. Sonra dersiniz ki bir kere bu cildi bırakırsam işin ucu kaçar. O yüzden bırakmamam lazım deyip benim gibi düzenli bir rutin oluşturursunuz. Hem bu şekilde olursa yaşlanmanızı geciktirirsiniz. Hem de var olan sorunlarınızı baskılamış olursunuz. Bunu hafif atlatanlar da var. Onlarda da hafif seyrinde rozasanın deride kuruluk ve dökülme olur. Yalnız bunun önlemini almazsanız ne olur? Cildiniz hassaslaşır, güneş ışınlarından daha çok etkilenir hale gelir ve sonrasında ileri düzeyde bir roza olabilirsiniz. Şimdi bir iki dakika bekliyoruz. Ondan sonra herkese iyi geceler dileyip videoyu sonlandıracağım. Ne zaman kısa keseceğim desem yirmi dakikalık bir video oluyor. Artık siz böyle durdura durdura istediğiniz zamanlarda, müsait zamanlarınızda izleyin lütfen. Size faydalı olacağını düşündüğüm şeyler çünkü bunlar. E, ben de araştırıyorum, ben de eğitimlere katılıyorum. Onlar sonrasında sizin karşınıza geliyorum. Bu konu benim özellikle özel noktam. Çünkü e, rozasa kendi başımda olduğu için biliyorum. En yakın birebir size aktarmak istedim bunu. Aynı zamanda kolesterol demiştik ya, hani bunu tetikleyebilir de genetik yatkınlığınız varsa. Sindirim sistemindeki bozukluklar da veya aşırı stres de bunu tetikliyor maalesef. Şimdi ben e, gece kremini süreceğim arkadaşlar. Başka bir gece kremim kolajenle. Ben bunu parmak batırmıyorum. Şöyle kulak çubuğuyla sürüyorum. Bakın şöyle şöyle. Şöyle çok da fazla sürmüyorum. Çünkü zaten güzel bir dokusu bunun da. Elimi ısıttım. Hemen şöyle her yerini nemlendireceğim. Çünkü benim nemlendirmem gerekiyor. Cildimin kuru kalmaması gerekiyor. Sürdüm her yerine. Şöyle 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 uyarıyoruz cildimizi. Şöyle yaptık. En sonda göz kremimi sürüp videoyu sonlandırıyorum. Hemen. Benim için bu aralar o kadar önemlisin ki sen. Ah canım, sen bile yetmedin şu an için. Evet. Bunu da şöyle bir önce yediriyorum. Sonra bu şekilde arkadaşlar. Sonra bu şekilde.
Bir arada yüz yogasını konuşuruz belki. Yüz yogası nasıl yapılır? Yaparsak ne olur? Evet, hazırız. Çok güzel olduk. Kolajenimizi içip uykuya geçebiliriz. Herkes kendine iyi baksın. Dilerim ee, faydalı bir bilgi olmuştur sizlere. İyi geceler diliyorum. Herkese öpüyorum. Bir sonraki bakım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.